Li ber parên agirî kiteket dinemir. Li Zagrojan kur o kuroj o sîng kelle. Li ser navê Komîteya Amadekariya Mitîngê, Hevseroka Partiya DBP a Amedê Birêz Sultan Yaray ji bo axaftina xwe bike em wê bangî ser dikê dikin.
Tertip Komitesi adına konuşmasını yapmak üzere DBP İl Eş Başkanı Sayın Sultan Yarar'ı sahneye davet ediyorum. Diyarbakır Barosu aramızda, onlara da hoş geldin diyoruz.
Baroya Amedê jî di navbera me de ye. Em ji wan re dibêjin hûn bi xêr hatin.